Herkese merhaba. Bugün size olağanüstü güzel bir ıslak, nemli, hafif çamur gibi olan bir İsveç keki yapacağım. İsveç kek enteresan gelebilir ama inanın bana nefis oluyor. Ve bu kekin orijinal adı da Kladdkaka. Ama ben daha iyisini söyleyemiyorum. Bunun daha iyisini bakın orijinal lisanında şöyle söylüyorlar.
Kladdkaka.
Neymiş?
Kladdkaka.
Ee, ben Kladdkaka yapacağım diye düşünüyordum ama size oysa ki Kladdkaka yapacağım.
Kladdkaka.
Ya adı tuhaf gelebilir ama hem sevgililer gününde hem de sevdiğiniz insanlar için güzel günlerde yapacağınız acayip kolay ve pratik bir tarif. Her şeyin başında şöyle güzel yirmi iki yirmi dört santimlik Paşabahçe Borcam bir kaba ihtiyacınız var. Kabın genel hazırlığı için tabanının hazırlanması gerekiyor. Tabanında birazcık kıtır ekmeğe ihtiyacımız var. Bu sebepten dolayı genişçe bir tavayı ocağın üstüne koyuyoruz. İçerisine bir, bir buçuk avuç kadar panko koyup güzelce pankonun rengini çeviriyoruz. Takriben iki dakika içerisinde tavanın içindeki panko iyice renk değiştiriyor. Ne kadar güzel renk değiştirirse o kadar çıtır çıtır bir kıvama gelecek. Dönüyorum buradaki Paşabahçe borcamımın içerisine. İlk yapacağım şey küçük bir parça tereyağı alıyorum. Borcamın hem tabanını hem de kenarlarını güzelce yağlıyorum. Yağlama işlemini yaptığınızda kenarlarının da aynı şekilde yağlanmasına dikkat edin. Bu acayip ultra kolay bir kek ve yaklaşık hazırlanması beş dakika falan sürüyor. Bu küçük özeni gösterirseniz inanın bana çok iyi bir sonuç alacaksınız. Şimdi pankoyu aldım. Önce tabana hiç boşluk bırakmayacak şekilde yaydım. Borcamımın kenar kısımlarını da pankoya buluyorum. Burada iki yüz gram kadar tereyağı var. Koydum, eritiyorum ve birazcık tıkırdama noktasına doğru getirmeye başlıyorum bunu. Şu an içine koyacağım çikolatayı eritebilecek ısıda. Altını kapatıyorum ve içerisine iki yüz gram kadar çikolata ekleyip güzelce çırpıyorum. Eğer bu işlemi yaparken tereyağınız aşırı derecede sıcaksa ayrı bir kabın içerisine dökün tereyağı, çikolatayı üzerine ekleyin. Çünkü eğer böyle yapmazsanız çikolatanızı yakabilirsiniz. Kıvam şu şekilde parlak, güzel ve pürüzsüz olacak. Aynen şu şekilde. Pırıl pırıl, şıkır şıkır. Şimdi toz şekeri eklemenin zamanı geldi. Öncelikle birazcık çırpıyorum. Arkasından yumurtaları eklemeye başlayacağım. Her seferinde bir yumurta ekleyeceğiz ve çırpmaya devam edeceğiz. Nereye kadar? İçerideki bütün şeker eriyip hiç böyle parça tane tane şeker görmeyene kadar. Bakınız dört yumurtanın sonunda böyle uzayan, hafif böyle macunumsu güzel bir kıvam elde ediyoruz. Şimdi artık bunun içerisine un ilave edebiliriz. Yaklaşık kırk gram kadar unu İçine ilave ediyorum ve aynı şekilde çırparak karıştırmaya devam ediyorum. Çırpın çırpın çırpın. Arkasından da Paşabahçe borcamın içerisine direkt olarak transfer edeceğiz. Her şey hazır. Artık fırına gideceğiz ve yaklaşık yirmi beş dakika kadar bunu fanlı ayarda yüz seksen derecede pişireceğiz. Ama fırına gitmeden önce size son bir küçük lezzet dokunuşu yapmanızı tavsiye ederim. Kalın deniz tuzundan üstüne iki tutam kadar gezdirin. Lezzeti yerken muazzam şekilde patlattığını göreceksiniz. Çıktığı zaman soğuttuğunuzda mükemmel bir kek yiyeceksiniz. Buna emin olun. yirmi beş dakika bekleyeceğiz şimdi. Fırından çıkartıp soğuttuğumuz kladkakamızı nasıl yiyeceğiz? İsterseniz böyle yiyebilirsiniz. Bak gerçekten çok güzel oluyor. İsterseniz üstüne çırpılmış krema, vanilyalı dondurma ve benzeri. Ama şu gördüğünüz adının hakkını veren ıslak, hafif çamurumsu kek büyük bir lokmayı ve büyük bir ısırığı hak ediyor. Kladdkaka olağanüstü. Arada gidip gelip orijinal fonetiğini bakın böyle aslında.
Kladdkaka.
Tat, görüntü, doku muhteşem. Siz de kladdkaka ya da yaparsınız artık. Hepinize afiyet olsun.